Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber arkadaşlar ne yapıyoruz? Fortnite'da arkadaşlar bir challenge'ımız var. Arkadaşlar bu challenge'da sadece drop silahları kullanabiliyoruz. Ve bayağı zorlu olacağını düşünüyorum gençler. O zaman videoya geçmeden önce bir like atıp abone olursanız beni desteklemiş olursunuz arkadaşlar. O zaman videomuza başlayalım. Ee, şunları falan alamıyoruz. Sadece can e, kitlerini falan alabiliyoruz. Bir de mermileri alabiliyoruz. Bu kadar. Neden şunu benim önümde? Arkadaşlar oyunda en sevdiğim silah bu ya. Gerçek diyorum, inanmayanlar olabilir ama oyunda en sevdiğim silah ya. Ama sadece drop'takileri alabiliyoruz. Biz kurallara uyan insanlarız arkadaşlar. O yüzden bu arada job'u aldım daha kolay şey yapalım diye. Bakın sıfır kilim var. Ee, fazla beğeni demek bu challenge'ların devamı demek. Onu da söylemiş olayım da. Vallahi şimdi geldi. Yarın diye planladık arkadaşlar. Şimdi bak benim bir tane taktiğim var. Bekleme taktiğim oluyor ya. O normalde tek atardı. Aga normalde tek atardı. Neyse ya. Direkt inelim. Ağaca düşmedi değil mi? Gel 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 gel. Gel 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 gel. Of çok güzel ya. Evet Scar çıktı. Scar Scar Scar. En sevdiğim. Scar'ı çok severim. Alalım. <laughs> Evet. Scar'ımızı alıp kaçtık. Kaç bak. Adam sıkıyor bak. Ayıp ayıp. Bak burada biz video çekiyoruz. Sen geliyorsun bana sıkıyorsun. Ayıp değil mi oğlum? Bana sıkıyor burada ya. Olur mu oğlum öyle? Bak yüzde yüz sniper sıktı. Sıkacak. Sıkacak. Neredesin oğlum? Sabahtan beri sıkıyor sıkıyor. Sonra oğlum bu bir işler çeviriyor ama. Ya da izimi kaybetti. Lan helikopterim nereye düştü? Ha, tamam. Aha adam orada. Orada adam var. Bak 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 bak. Kaç kişi lan onlar? İki. Çatılara falan çıkalım Assassin's Creed gibi. Lan şurada helikopter falan var. Aha. Evet adam yapı, yapı yaptı, yapı yaptı, duydum. Hala drop gelmiyor zaten. O yüzden zaten bıraktım ben. Bu da lan.
Altta bence. Nerede oğlum bu adam? Ben merdivende yüzde yüz karşılaşacağız. Allah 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 Allah. Adamı da içeri aldım lan. Biz iki kişiliğe mi girmişiz? Hadi lan oradan. Lan ben tek kişilik diye girdim. Aga ben tek kişilik diye girdim maalesef. Ha, şerefsiz. Lan. Arkadaşlar ben iki kişiliğe girmişim. Ben neden böyle bir şey yaptım? Ben şunu alabilirim. Allah. Dur dur. Alamıyorum değil mi? O da silaha giriyor. Ha ha. Aa, drop. Drop. Drop inşallah. Nerede? Drop. Drop bey. Drop bey düşmüş. Allah'ım sana çok şükür. Bir de ölüyormuşum, çok komik olurdu. Allah'ım sana çok şükür. Drop'um. Drop. Oğlum şu bunun elindeki çimichanga tantuniye benziyor lan. Canım çekti. Wow wow. Ama yine Scar çıktı ya. İstemediğim zaman. Neyse ya. Çıktığına dua edelim değil mi? Allah. Zıplaya zıplaya gidelim. Tavşan gibi, daşvan gibi, daşvan. Win alır mıyım pek sanmıyorum. Ama olsun, deneyeceğiz. Denemekten zarar gelmez derler. Allah. Bütün her şeyi bozuyor lan. Allah. Yine aynı yere geldik. Ama yapı yapıyoruz ama hep aynı yere geliyoruz. Allah Allah, bunu alamıyorum. Yanlışlıkla aldım. Giderim en iyisi. yedi yüz üç mermim oldu hala.
Aman hiç uğraşmıyorum. Buradan evet şöyle. Güzel. Şurada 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 şurada. Dur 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 dur. Düştü düştü. Biz uzaklaşalım çünkü can kitimiz falan yok düzgün. Gidelim de çok kaşınmayalım bence biz de. Uzaktan gidelim. Aha. Üstte de adam var. Her yerde adam var. Ay benim sulurbum da yok. Adam var. Sniper'la ölecek adam mıydım? Neyse arkadaşlar, umarım videomu beğenmişsinizdir. Videomu beğenmediyseniz e, aşağıda like tuşu var. Abone olmayı unutmayın. Bak şu şerefsiz öldürmüş beni. Ha ben şuradaydım ya. Bir sonraki videomuzda görüşürüz arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Kanalımı sevdiyseniz kanalıma abone olup e, bildirimleri açmayı unutmayın ki yeni gelen videolardan haberdar olun. Daha çok challenge istiyorsanız videoya like atın ki ben anlayayım. Bir sonraki videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın ve hoşça kalın.